Günaydın, bugün 9 Ağustos Cuma. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika hisseleri hafta ortasında yaşanan satışların sonrasında dün toparlandı. Amerika'da haftalık bazda işsizlik maaşı başvurularındaki düşüş beklentinin üstünde gerçekleşti. Beklentiden iyi gelen istihdam verilerinin resesyon endişelerini azaltması risk iştahına olumlu yansıdı. Teknoloji hisselerine gelen alışların da etkisiyle S&P 500 endeksi dün %2.30, Nasdaq endeksi %2.87 yükseldi. Yurt dışı borsalar haftanın son işlem gününe pozitif tarafta başlıyor. Amerika endekslerindeki yükseliş, Japon yeninde gözlenen değer kaybı Asya borsalarının açılışını olumlu etkiledi. Çin tarafında Temmuz ayında beklentinin üstünde gelen enflasyonun büyüme kaynaklı endişeleri bir miktar azaltmasının da bu sabah pozitif etkisi gözleniyor. Amerika endekslerinde güne başlarken vadeli tarafta yatay, hafif satıcılı, Avrupa borsalarının hafif yukarıda açılması bekleniyor. Ons altın üzerinde artan likidite talebinin hafta başından beri gözlenen baskısı azalıyor. Ons fiyatı dün yeniden kritik 2400 dolar seviyesinin üzerine döndü. Teknik olarak yukarı eğilimin kısa vade için sürmesi beklenebilir. Petrol fiyatları üzerinde jeopolitik kaygıların baskısı devam ediyor. Brent tipi petrol yeniden 80 dolar sınırına yaklaştı. Bugün global tarafta piyasaları etkileyecek önemli bir veri akışı bulunmuyor. Amerika'da gelecek hafta Temmuz ayı enflasyon rakamları açıklanacak, Salı üfe, çarşamba tüfe enflasyonu gelecek. İçeride bugün sanayi üretimi, Haziran verisi bulunuyor. Borsa İstanbul'da ise iki gündür toparlanma eğilimi gözleniyor. BIST100 endeksi 10.000 seviyesinin üzerinde hareketini dün de sürdürdü. Endeks günü %0.74 yükselişle 10.099 seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'da toparlanma eğiliminin yurt dışı borsalara paralel haftanın son işlem gününde de korunmasını öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç noktalarımız 10.250 ve 10.420 seviyelerinde bulunuyor. Ara destek noktaları olarak 10.000 ve 9.700 seviyelerine bakılabilir. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde BİM, Coca-Cola, Doğan Holding, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, Migros, Sabancı Holding, Turkcell, Türk Hava Yolları, Ülker hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.